Sileyim mi?
Sil evladım.
Niye?
Sil. Ay.
Niye? Ne dedim? Küfür mü ettim?
Hayır. Hayır.
Ne dedim?
Onu daha şey.
Yengeminki de çok güzel.
Tamam.
Eline sağlık. Allah razı olsun.
Öyle deme. Tabii.
Ama bir yarışmaya katılsalar birinci olamaz, ikinci olur.
Allah Allah. Çenen tutulmasın ya Rabbim Allah.
Ama olamaz, ikinci olur. Ama lezzetli bak. Devamını yiyeceğim. Al. Kaldı 12 tane. Ya, anladın mı? Ya. Yavan yavan. <laughs> Ne, bir şey mi dedim? Ama yerim. Küçük kızıma da brokolili, ördekli ek gıda takviyesi aldım buna.
Heh.
Çubuk. Hani yemek gibi bir şey.
Kurban olurum güzeli.
Yemek gibi bir şey. Bayılıyormuş hepsi.
Yarın sabah mı verecek?
Aynı zamanda gıda takviyesiymiş.
Yarın.
Getireyim şimdi.
Hayır.
Birer tane şamamalara yediririm bu gece.
Yedir yarın.
Buna da kalmaz.
Buna kalır şey, balık vereceğim birazcık.
Ha, ver. Hiç yemeğini yemezsin.
Balık be, her seferinde veriyorsun.
Anne bir poşet versene, şunu koyayım sana zahmet.
Verilmiyor.
Sen denize girdin mi kız?
Buzmuş deniz. Girer mi?
Bugün.
Öyle diyorlar. Gönüller girdi sabah, hem de öğlen bir sıcağında donmuşlar.
Dondular. Aa, ne oldu ki?